Bilim dünyasının gizli kahramanlarını keşfetmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda modern genetiğin babası olarak bilinen Gregor Mendel'in hayatına yakından bakacağız. Hazırsak başlayalım. Gregor Mendel yirmi Temmuz bin sekiz yüz yirmi ikide Avusturya'da doğdu. bin sekiz yüz kırkta ortaokuldan onur derecesiyle mezun oldu ve daha sonra Felsefe Enstitüsü'nde iki yıllık bir felsefe programına girdi. Ailesinin maddi durumu ise yeterince iyi değildi. Bu nedenle geçimini sağlamak için diğer öğrencilere ders verdi. Ancak birçok kez çalışmalarını geçici olarak bırakmasını sağlayan depresyon nöbetleri geçirdi ve böylece iyileşmek için eve dönmek zorunda kaldı. Mendel'ın küçük aile çiftliğini devralması beklense de içinde bulunduğu kötü durum mani oldu. Bu kadar zorluğa rağmen Olmütz Üniversitesi'nden fizik ve matematikte uzmanlaştı ve eğitimini bin sekiz yüz kırk üçte tamamladı. Eğitimini tamamladıktan sonra Saint Thomas Manastırı'nda Augustinian tarikatına katıldı ve kendisine Gregor adı verildi. O zamanlar manastır bölge için bir kültür merkeziydi. Kapsamlı kütüphane ve deney tesislerine sahipti. Manastıra taşınmasıyla orada bir rahip olan Mendel, hastalara ve ölenleri ziyaret etme görevini o kadar üzücü buldu ki bu sebepten tekrar hastalandı. Başrahibin kararıyla vekil öğretmenlik pozisyonunda yer aldı. Ancak ertesi yıl öğretmenlik sertifikası sınavında başarısız oldu ve bin sekiz yüz elli birde bilim alanındaki çalışmalarına devam etmesi için Viyana Üniversitesi'ne gönderildi ve dalga frekansının Doppler etkisine adını veren Christian Doppler ve matematiksel fizikçi Andreas von Ettinghausen'la çalıştı. Ayrıca botanikçi Franz Anger'ın yanında bitkilerin anatomisi ve fizyolojisi derslerini aldı ve mikroskop kullanımını öğrendi. Viyana'daki eğitiminden sonra manastıra geri dönen Mendel burada öğretmenlikle ilgili çalışmalarda bulundu. bin sekiz yüz elli dörtte Mendel'in manastırda hibridizasyon konusunda büyük bir deneysel program planlamasına izin verildi. Bu programın amacı birbirini izleyen hibrit soy nesillerinde kalıtsal karakterlerin aktarımının izini sürmekti. Önceki otoriteler verimli hibritlerin soyunun orijinal türe göre geri dönme eğiliminde olduğunu gözlemlemişlerdi ve bu nedenle hibritleşmenin türleri çoğaltmak için doğanın kullandığı bir mekanizma olamayacağı sonucuna vardılar. Öte yandan bitki ve hayvan yetiştiricileri melezlenmenin gerçekten de çok sayıda yeni türler üretebileceğini uzun zamandır göstermişlerdi. İkinci nokta, Avustralya'dan tedarik edilen rakip yün nedeniyle manastırın merinos koyunlarının yününden gelecekte elde edeceği kazançtan endişe duymasıydı. Bu nedenle Mendel'ın çalışmaları manastırın baş rahibi de dahil olmak üzere toprak sahiplerinin özellikle ilgisini çekiyordu. Mendel çalışmalarını bezelye ile yürütmeyi seçti çünkü çok sayıda farklı çeşidi, kültür kolaylığı ve tozlaşma kontrolü ve başarılı tohum çimlenme oranları gibi avantajlara sahipti. bin sekiz yüz elli dörtten elli altıya kadar otuz dört çeşidi özelliklerinin değişmezliği açısından test etti. Karakterlerin aktarımını izlemek için bitki boyu ve tohum rengi gibi ayırt edici bir şekilde ifade edilen yedi özellik seçti. Tek bir özellikte farklılık gösteren, yani uzun kısa, sarı yeşil gibi türleri çaprazladı. Bu deneyler sonucunda elde ettiği gözlemler Mendel yasalarını ortaya koymasına yardımcı oldu. Bu yasalarsa kalıtımın temellerini attı. Bu çalışmalarını konferanslar ve makalelerle bilim dünyasına sundu. Ancak fikirleri döneminde Yeterince anlaşılamamıştı. Bu nedenle benim zamanım gelecek sözünü kullandı. Mendel henüz altmış bir yaşında böbrek rahatsızlığı nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Ancak tıpkı söylediği gibi zamanı geldi ve çalışmaları günümüze ulaşarak bilim dünyasına yön verdi. Gelecek bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın.